Bekle bekle. Şu or ortaya bir dakika, ortaya açarsam bu gelir bu arada bak. İyi izleyin, yukarıya bakıyorum arkadaşlar. Şş, geldi. Abo, alamadım. Ya oğlum taktik çok güzeldi de nasıl alamadım ya? Çabuk lan çık. Hayır. Lan. Oğlum bu ne? Aa. Bonus kill. Galiba. Yo. Yo. Gerçek. Kral bonus değil. Tamam, şimdi bonus kill'imizi aldık arkadaşlar. Buradan da e, üstten şuraya biri var. Aha, atladı. Hocam saygılar. Gerçekten saygılar. Seni alalım. Alamadım. Oğlum o ne? Geliyor. Bomba attı. Aha geldi. Tamam, çok güzel. Aldım bunu. Hocam bura çok iyiymiş ya. Oy çok güzel. Bunu da hızlı bir şekilde aldım arkadaşlar. Hemen bir ortadan bize neyi verdin dedim mi?